Arkış Mühendislik YouTube kanalından merhabalar. Sizlere Lora Nano geliştirme kitimizin versiyon 2'sini tanıtmak istiyorum. Lora Nano geliştirme kitimiz Arduino Nano ve Lora E22 900T 22D ile kolay kullanım için tasarlanmıştır. Ayrıca kit üzerinde pil ile harici besleme yapmak için bir adet klemens, Nano'nun diğer pinlerini kullanmak için ise yardımcı soketler bulunur. Nano ve Lora'yı yerlerine takarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Veri iletimi yapmak istiyorsanız 2 adet kite ihtiyacınız olacaktır. Bir tanesini verici, diğerini alıcı olarak düşünebilirsiniz. Lora ve Nano arasındaki bağlantı şeması şu şekildedir. Kitimizi bilgisayara bağlayıp konfigürasyon için gerekli kodu yüklüyoruz. Konfigürasyon kodundan sonra RF Settings programını açıp adres ve kanal ayarını yapıyoruz. Kanal ayarı mutlaka 18 olarak ayarlanmalıdır. Adres ayarı için böyle bir sınırlama yoktur. Alıcı ve verici için iki farklı sayı kullanılması yeterlidir. Son olarak Train modu Fixed seçip kaydedip çıkıyoruz. Son durumda verici modülümüzün adresi 1, kanalı 18, alıcı modülümüzün adresi 2, kanalı 18'dir. Konfigürasyonları yaptıktan sonra şimdi de bir test kodu atalım ve modüllerimizi çalıştıralım. Verici modülümüz merhaba verisini alıcı modülümüze göndersin. Biz de bu mesajı Arduino seri ekranımızdan okuyalım. Daha önceki videolarımızda alıcı ve verici kodlarının çalışma mantığından bahsetmiştik. Ekranda gördüğünüz kodları nanolara yükleyip devremizi çalıştıralım. Verici modülümüz merhaba verisini alıcı modülümüzün ekranında yazdırıyor. Videoda kullanılan kodlara ve geliştirme kitimizle alakalı daha detaylı bilgiye arkis.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.